Bir şey bulabildin mi? Tam on beş dakikamız kaldı.
Ya Melda hala sürekli kaç dakikamız olduğunu hatırlatmasan. Bak stres oluyorum, sonra elim ayağım birbirine dolanıyor.
Tamam tamam sustum. Çünkü kaybedecek vaktimiz yok. Tam on dört dakika elli saniyemiz kaldı.
Melda hala.
Of ya konuşarak vakit kaybetme Ayşegül. Tam on dört dakika kırk saniyemiz kaldı.
Of of. Ee, Selim?
Ne haber Ayşegül?
Ee,
Nereye kayboldun öyle tatilinde?
e, eve gittim geldim. E, Melda halamla tanışmış mıydın?
Şu anda görünmezim.
Ee, <laughs> e, bize geldiğinde bir gün tanışırsın.
Gelirim. Melda olan hangisiydi? Şu deli olan mı? Yoksa terör estiren mi?
<laughs> Ay çok komiksin Selim. <laughs> Şey, e, sen burada hiç bir yapboz parçası falan gördün mü?
Hayır. Niye sordun?
on üç dakika.
Ee, aa yeter of!
Ya tamam, sinirlenme. Bir şey sormadım, sinirlenme. Ben en iyisi seni biraz yalnız bırakayım. Tuğçe'yle takılmak sana pek yaramadı.
Ya. Of ya. Beğendin mi yaptığını Melda hala?
Şu anda bunu tartışacak vaktimiz yok çünkü tam...
Sakın söyleme. Burada bir şey var galiba. Aa! Tuğçe matematikten özel ders alıyormuş.
E bunda şaşıracak ne var ki? Matematiğinin zayıf olduğunu bilmiyor muydun?
Hayır, onu biliyordum da. Yani matematiğinin zayıf olduğunu kafaya taktığını bilmiyordum.
Gördün mü? Tuğçe'nin hayatıyla ilgili yeni bir şey öğrenmiş oldun.
Aa, işte buldum. <laughs>
Hemen gidip diğer parçalara bakalım çünkü tam... Neyse, on iki dakikamız kaldığını söylemeyeyim.
Ee, şimdi nereye bakacağız?
Ee, ben anlamam. Kızımı derhal bulun.
Ha?
Kızım nerede diyorum Dilaver Bey. Bana yanıt verin. Bir öğrencinize bile sahip çıkamıyorsunuz. Sonra müdürüm diye ortalarda geziyorsunuz. Siz ne biçim insansınız? Eğer kızımı hemen bulmazsanız sizi mahkemeye veririm. Sürüm sürüm süründürürüm. Burayı yerle bir ederim. Bu ne rezillik? Arkadaşları arayıp haber verdi. Bir iş partimi yarım bırakıp geldim.
Çocuk dışarıya bir yere gitmiştir.
Ben anlamam. Üzerinde Amerika'dan özel getirtilmiş sekiz yüz dolarlık ayakkabı ve bin dört yüz dolarlık cep telefonu var. Ya birileri kaçırdıysa ha? Sürüm sürüm süründürürüm. Burayı yerle bir ederim.
Ettiniz zaten.
Hmm. Kızımı bulun. Bir de cevap veriyorsun ha? Bir de cevap veriyorsun. Aleyhinde manevi tazminat davası açacağım seni terbiyesiz adam. Şimdi babasını arıyorum. Şimdi.
Şimdi anlaşıldı Tuğçe kime çekmiş.
Sırtına bak.
Aa!
Kim dokundu bana?
Ee, bilmem.
Sen de kimsin?
Ben.
Ayşegül, kızım geldin mi? Kızım, yavrum. Git sor bakalım şey şey olmuş mu, şey şey yapmışlar mı?
Ne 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 olmuş mu?
Kurtar beni bu kadından.
He, biz bir bakalım şey şey olmuş mu? Heh.
Ee, nerede bu kız, hemen bulmam lazım. Ay.
Şimdi nereye?
Buldum.
İyi gidiyorsun. Geç yerine. Düzgün at.
İnanmıyorum, antrenman var. Koç antrenman sırasında asla sahaya almaz.
O zaman ben girerim. Bak seyret.
Aşağıdan gelin hadi. Aşağıdan sol, sol turlu. Düzgün atacağız. Hadi sola gel. Sert ver, ilk pası sert ver Selim.
Buraya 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 buraya.
Doğruyu söyle. O kadar mı kötüler?
Yo. Bence gayet iyiler. Nereden çıkardınız kötü olduklarını? Hatta bence çok iyiler. En büyük takım bizim takım. En büyük takım bizim takım.
Devam. Selim ilk pası sert ver oraya. Cenk çabuk gel, çabuk gel. Arda hazırsınız. Arda. Abi ilk pası ne olur yavaş vermeyin. Hadi.
Hocam.
Efendim?
Ee, bir şey söyleyebilir miyim?
Ne var?
Buraya gelmeniz lazım.
Söyle.
Bir sır. Yani başkalarının duymaması lazım.
Neymiş?
Gelin. Hocam Selim var ya. O çok iyi, çok güzel basketbol oynuyor.
Bu mu sır?
Hı? Hocam duymasın yoksa şımarır. <laughs> En büyük takım bizim takım. En büyük, en büyük takım bizim takım.
Yürü Arda. Yürü Arda. Evet abi.
<laughs> Tamamdır bu iş.
Ee, ne yazıyor arkasında?
Canım torunum, biricik Tuğçe'me sevgilerle. Allah seni yanımdan ayırmasın. Babaanne. Göstermesen şaşırırım.
Hadi Ayşegül acele et.
Heh, şu bir. Şu iki. Şu da üç. E bir parça hala eksik. Hayır olmaz, eksik kaldı. Tuğçe bundan sonra hep yapboz olarak kalacak.
Endişelenme küçük hanım, eksik kalmadı. O parça Tuğçe'nin kalbi. O kendisi de eksik. Yani var tabii kızın kalbi. Ama bir yapboz parçası oluşturacak kadar büyük değil. O parçayı doldurmak da sana düşüyor canım.
İyi de nasıl?
Kalp, şefkat ve anlayışın sembolüdür. Tuğçe'de bu duyguların oluşması için ona şefkat ve anlayışla yaklaşman icap eder. Anasını gördün. Anası böyleyken kızını sen hesap et. Bu iş biraz senin elinden öpüyor canım.
Ferit, bazen ne kadar aklı başında konuşuyorsun.
Kim bu Dilaver, kim? Bu herifleri teker teker havaya uçurtmadan söyleyin bana.
Ve de ne kadar kısa sürüyor.
Bu arada size benden küçük bir hediye. Ferit Enstitüsü'nden izinsiz piyasaya mal sürmenin cezası. <laughs> Selda'ya da söyle bu defa elimden kaçıp kurtuldu.
Duman!
Ama sevinmesin. Gene geleceğim. Alo. Efendim anne. Peki anne. Anne tamam peki. Peki. Hı. Hı. Gülmeyin, gülmeyin.
Ne oldu? Neredeyim ben?
Şimdi görünmez olup doğru okula.
Tuğçe! Uyan, ne olur uyan artık.
Aa!
Oh nihayet. Bir saattir uyandırmaya çalışıyorum seni.
Ne? Uyudum mu?
Hı hı.
Ay korkunç bir rüya gördüm. Bir uyanıyordum sizin evdeydim.
Hmm.
Ay bir saati geçti, gitmedin mi sen başımdan? Yeter!
Buna sevgi ve şefkat biraz zor olacak.
Tuğçe, senin taraf hakikaten çok güzel olmuş.
E doğru söze ne denir?
Bravo gerçekten. Umduğumdan bile iyi. İkinizi de tebrik ederim kızlar.
Çoğunu ben yaptım.
Doğru söylüyor. Bu Tuğçe'nin başarısı.
Aa.
Sen de çalıştın. Niye hakkını yediriyorsun?
Çünkü annesiyle tanıştım. İnan bana bunu hak ediyor.
Sen de bunlarla uğraşırken oyununa bak. Sözüm aynen sana. Sen de zevzekliği bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.